Merhaba, ben Bartın Üniversitesi Psikoloji Bölümü Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Temel Alper Karslı. Bölümümüz 2018-2019 eğitim öğretim dönemi itibariyle öğrenci almaya başlamış ve davranış bilimcisi yetiştirmeye odaklanmış oldukça genç ve dinamik bir bölüm. Hem akademik anlamda temel psikoloji bilgisinin sunulduğu ilk 4 dönemden bahsedebiliriz. Hem de özellikle öğrencilerimizi çalışma hayatına uygulamalı alanlara hazırlayacak olan ve ilgi alanlarını belirlemesine yardımcı olacak olan seçmeli derslerin olduğu ki uygulamalı alanlara dönük seçmeli derslerin yoğun şekilde bulunduğu son 4 dönemden bahsetmek mümkün. Kamu sektörü üzerinden konuşmak gerekirse İçişleri Bakanlığı'ndan, Sağlık Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çeşitli bağlı kuruluşlara kadar belediyeleri de bu anlamda katabiliriz. Her sene düzenli olarak psikolog istihdamı yapıldı. Özel sektör bağlamına baktığımızda ise insan kaynakları uygulamalarından yine sağlık sektörüne kadar, eğitim sektörüne kadar, hatta genişletmek gerekirse özellikle çocuk yayınları bağlamında ve oyuncak tasarımı bağlamında da ve ki buna reklamcılığı da katabiliriz aslında yan bir sektör olarak çok farklı sektörlerde psikologların istihdam imkanı bulduğunu ifade etmek mümkün. Hem genel anlamda canlıların hem de kendi davranış dinamiklerinin merakında olan, bu dinamikleri anlamaya çalışan kişilerin psikoloji alanında akademik anlamda da meslek hayatı anlamında da başarılı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu süreci, bu dinamik süreci dinamik bir bölümde, dinamik bir üniversitede yürütmek isteyen, bu yola çıkmak isteyen arkadaşlarımız Bartın Üniversitesi Psikoloji bölümünde son derece mutlu olacaklardır.